Dostlar merhaba. Bugün 14 Aralık 2022. Ankara'da zeytin ağacımızı görüyorsunuz. Maşallah hakikaten çok güzel. Renkleri çok güzel. Görüntüsü çok güzel. Bu da diğeri ve hala üzerinde zeytinimiz mevcut. İnşallah bu kışı atlatırsa ben iyi zeytin vereceğine inanıyorum. Çünkü sürgünleri çok taze. Hala daha yaprakları yeşil. İnşallah donlardan etkilenmez. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.